Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün LoL'de Arena modunda Sion oynuyoruz arkadaşlar. İlk eklenti balçık vakti çıktı. Karşı Jhin'e bu arada rastgele. Hadi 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 hadi. Tamam, nice. Güzel yedi la bu arada. Ölecek. İyi bir stun attırmaya çalışıyorum.
Ya. Yana git.
Oğlum ben ölüyorum lan. T P'ye girmem lazım. Heh. Aşağı cana geliyorum. Abicim nasıl atıyorsun onu orada? Kanka dur bakayım ne yapacağız? Öleyim de alayım mı adamlara? Tamam. Tamam ben ölüp şey yapacağım. Sen kaç. İyisin.
Başka denemek isteyen?
Lan oğlum Zhonya ne lan? Canım gidiyor bir de Zhonya'nın içindeyken. Abi. Rezil bir eklenti ya. İyisin lan. Ah lan int.
Bu ne kadar şanslı ya.
Adam. Adama Silver eklentiden kaos çıktı arkadaşlar.
Beni durdurmaya çalışmayacak.
<laughs> Draven'dır, örsümü kullanmadım. Lan ben item almamışım ya. Lan tamam örs yapıyoruz o zaman. Oo kardeşim. Draven da geldi arkadaşlar. Kuponu da kullanacağız şimdi. Akıyor akıyor. İki rastgele. Come on. Gold. Of canatiklik. Hadi bir daha. Oh bir gold daha kardeşim. Zırt deşmeyle tek atar mıyız ya? Q'yla. One shot Sion. Hadi bakayım bismillah. Allah. Güm. Bir de ben kaldırdım. Güzel yedi. Run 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 run. Ben Zed'i kovalıyorum ama yetişemiyorum. Tek problemimiz orada.
Sıçra at.
Tamam. Dur bakalım. Nasıl değdi lan o bana? Değmedi. Tamam. Arkadaşlar sakin olun. Zed vurma lan. Kaç kanka. Aha. Vurdum. Şu bombayı da patlatırsak. Lan cana bak ya. Hayır ya. Kardeş sen ölsen mi artık ya? Oğlum öl lan. Ha? Skill yok ya. Neyse bunu da döveyim bari, yapacak bir şey yok. Hem kardeş sensin.
<laughs> Kaçmaya çalış.
<laughs> Güzel. Kardeşim çıkanlara bak. İblis alıyorum ya. Ne dedin o işe? Bence döveriz.
Bence de veririz.
Hadi let's go. Kong Malzar.
Onun kafasını alsana.
Attım. <laughs> Lan maymun. Kanka can al. Bak şimdi. Koydum. Bozdum. Güzel. Sen cana git. Git, ben de şu aşağıya alacağım. Kankacığım maymuna bir tane koydum şöyle. Malzahar'ı nasıl keseceğiz bilmiyorum ama. Nereye gitti lan maymun? Şunu bir öldürebilsek. Canı alalım. Tamam. Güzel damage yedi.
Koşturuyorum seni.
Maymun ölüyor. Bir can. Hadi lan. Ya oğlum. Kanka şuna bir stun koydum. Vur bombayı. Bana doğru gel, ultim var.
Oy.
Tamam çok güzel.
Kimse niye ölmüyor ya?
Ölüyor ölüyor. Hayırlı işler. <laughs> Nice.
Benim daha ultim var.
Oğlum yalnız bayağı uzun sürüyor bizim T P'ler lan. Kesinlikle kimse ölmüyor. Örs aldım. İki rastgele. Hadi oğlum. Kudret kritik güzel.
Sana bir lanet basalım.
Sırtleşme alacağım. Level mı verdin? Eyvallah kardeşim. Oha kırılmaz var. yirmi saldırı gücü var da kırılmaz ya. Biraz tank oluyor. Darius biraz problemli gibi.
Ne?
İkisi A D'ye bakacağız. Nereye gitti lan bunlar? Bak bak. Nasıl düştü lan o bana?
O bayağı hasar eldiler lan. Ne kadar vurdu.
Evet bu arada sen güzel vurdun da ben de kafamı kuleyi yemeyeydim. Çok iyi olacak burası. Kanka bir tane de ben vurayım eyvallah. Ha geliyor geliyor.
Kulenin arkana direkt kuleye atarak onu stunlayacağım. Stunlayamadık, direkt ışınlandı. Aa, kafasına düştü lan.
Tamam ya. Ultim var. Tamam şöyle bir... Allah kahretmesin. Hadi be. Kanka öleceğim, dalacağım. Tamam. Hız ver bana. Hop. <laughs> Tokadı koyduğumuz gibi nice. Kamikaze gelişmiş güç. Eklentilerim ve eşyalarımın verdiği hasar. Çıkar mı iyi bir şey ama kamikaze de var, bilemedim. Kanka eşyamın hasarı yok. Eklentimin hasarı şu var yani. Bu da vuruyor mu anasını satayım doğru dürüst.
Bence kamikaze. Hız veririm koşuyorsun onun kafana.
Değil mi?
Bir de benim bomba gelir sana.
Değil mi? Pasife geçtiğimde de patlıyorum değil mi direkt? Dirilirken.
Öyle olması lazım.
Umarım öyledir. Değilse büyük sıçış. Ben ölüm ölüm savaşçısı gibi savaşıyorum kardeşim o zaman. Serap kötü olmuş seriye. Hoppala cuppala gezecek. Bu şuna bir tutaydım iyiydi. Kanka şuna bir ultiyi çakamadım. Ölüyorum Bora. Ya oğlum bu ne ya? Bora pasifteyim, haberin olsun. Geliyorum sana. Okey. Makul olanı yaptım. Bunlar çok zor ya. Ne yapacağız? Oy bir can lan. Zeri bir can. Yanlışlıkla bomba tutursan ölürler ha. Dikkat et, W falan atmasın.
Hadi oğlum can. Hadi. Bas hızlı koş. Hadi lan Bora. Ah lan.
Gelmedi. Tam saniyesinde gelmedi.
Ah be. Enti enti enti. Kardeşim zırh var. Saldırı hızı, yetenek hızı. Düşünüyorum. Zırh ver ya. otuz beş A D. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> otuz beş A D daha. Draven çok iyi oluyor ya Örs'te. yüz elli altı A D'yim. Bu arada Mystic Earth çıktıktan sonra item de almayı düşünüyorum. Bir iblis, iblisin yanına bir savaş beyi falan güzel gider.
Kan, zaferin lezzetli şerbeti.
Yani. Koydum ultiyi ona. Çak. Oğlum ya. Hah kestim. Dur bakayım.
Ben de öldüm.
Tamam geleceğim. Keşke kendine ulti ataydın.
Hmm, şeyi varmış onu görmedim. Alev öyle tek yedim. Normalde gözükmedi üstünde.
Ee, kalk bakayım.
Canımı sıkı.
Bombala Esma bombala. Yedi mi lan Ostan? Aa yemiş. Tamam Z bir can. Ben Graves'a vuruyorum. Aa stun'ı yedi kanka şurada.
Çığlıklarını duyuyorum.
Ha, ben Graves'ı kesiyorum. Lan nasıl yemedi onu?
Ölüm sırasını savdı.
Dikkat et. Ben şunu kestim.
Sürüngenler için
Öyle artık lan. <laughs> Z bombayı öldü. <laughs> Bombayı aldım üstüne koşuyorum. Nice kanka V P. Aha can boyut güzel abi ver. Haydi. İki rastgele ilk yüzde yüz seksen. Ne verdin? Zırh deşme atiklik. Güzel abi.
Fazla. Hani çok fazla.
Değil mi?
Hızlandı falan da gelse üç dörtten.
Oy çok güzel olur.
üçten.
neyim ben?
Kardeşim bunlara yapacak bir şey yok. Kaç. Ben de kaçıyorum, ultiyi koydum şöyle. Al sen canı full. Al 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 al. Çok iyi. Ya oğlum bunun ulti ne ara geldi? T P'ye gir. Bu sefer ben kaldım da. Bakacağız artık. İyi stun. Slow da yemiyor bu ya. Oğlum bunun ultisi ne zaman bitecek lan? Adamsın. Altta can çıkıyor. Ultim var mı diyecektim.
Ultim yok.
Ölüm çalılarımız çığlıklarını bastıracak.
Kanka şunu alırsam geleceğim sana. Oğlum bu hayvan kaç kere ulti basacak la? Git la. Sen bir dur ya. La bir bırakın da yürüyeyim la.
Oğlum yine ultisi geldi, <laughs> delirirsin ya. Ultin var mı senin? Kaç bir yerlere en kötü. Dışarıda ultile falan diyecektim kendine.
Üç ulti adam ya.
Kanka bu ölmüyor hayvan herif ya. Şunu keser miyim? <laughs> Oğlum adam elli kere ulti bastı, delirirsin ya. Tüh. Yüklerim azaldı. Şu iyi midir ya? Bence budur.
Şaka gibi.
Yani nasıl oluyor bu iş? Ben gerçekten anlamıyorum. Riot ne yapıyorsun Riot? İvmeli büyü. Dokunulmaz. Ey ulan. Denedik. Kılıç Vice. E ne alacağız abi? Kılıç Vice'ini mi alsam ya da lan? A D çok yüksek olursa vurur mu hasar?
Bilmiyorum ki. Kılıç vadisini ultiyle ölüyken yapabiliyor mu? Basabiliyor mu?
Ana iyi fikir lan. Deneyek.
Basılabiliyor mu ki? Kesin değil ama.
İnşallah basılıyordur. Kardeşim kristal tutucu yüzde yetmiş dört. Tak aldım. Tak. Şuradan kırılmaz. Tak. on dört A D'dir abi burası. Güzel. Bir anda bir anda geri döndük oyuna. yüz otuz iki zırh deşmem var. Hadi kanka bunları ayırttık gel.
Nefes almak kadar doğal.
Ya. Ee abi. Oğlum bak. Kılıcı vurayım ya. Ölüyor. Öldü o. Ne durumdasın?
Elinden gelen bu mu?
Bana, bana iksir geldi lan.
Noxus korkakları affetmez.
Ben bunları envanterimde tutayım da. Bir daha şey olursa iksir yerine para versin bana. Sen ne yapıyorsun ona? Seni ben burada bekliyorum. Gelmiyor. Buyurun dostlar buyurun. Z kardeş kendine iyi bak. <laughs> Çok iyi kanka B P. Şunlar dursun. Bak neler geldi. Seriden. Aha şans kristali geldi. Yanar. Güzel oldu abi. Şöyle. Ben bir savaş beyi alacaktım da param yetmiyor şu an. Bir sonraki tura büyük ihtimal yeter. Ama örs alayım ya. İpa, item parası gelince alırız onu. Abi kırılmaz. on dört A D. Tamam.
Sadece ödekler ölümden korkar.
Bunları satabilsem keşke. Ha, satış bedeli beş yüz yazıyor la. Satabiliyormuşum. Satayım mı? Dur bakayım satabiliyorum. Evet satabiliyorum.
Yetenek hızın A D'ye satma bence, işe yarayabilir.
Tamam kullanmam ki şimdi. Kullanır mıyız? Neyse satmadım onu. Can aldım.
Bunlar güçlü gibi.
Vallahi kullanmadım. Yani aynı kişiye bir hit atabilirsek sen stun. Onu ben öldürürüm. Q'um bir buçuk K falan vuruyor.
Güçlüyü kes, zayıfı ez.
Lan nereye attım ben skill'i? Kanka bir dakika. Zeri'ye ben bir koydum. Zeri'nin canı çok az.
Çığlıklarını duyuyor.
Kanka Zeri'nin bayağı az canı.
Zeri kestim. Ne alemdesin? Aman. Stun şart oldu bize.
Hiçbir şey hisset.
Bekliyorum ben bunu başında. Yanıma gel. Yapma. Tamam yedi. Bir de stun koydum. Bayıldı bayıldı. Çok güzel lan. Tek tutuşla direkt. Dönerse senindir. Şafak getirenin Nazmi. Bir rolledim. Roket eller havaya.
B C Q'su bence.
Değil mi ama bence de B C Q'su ya. Oğlum iki bin dört yüz kırk üç gold ne ya? Neyse bir sonraki tur o itemi alacağım. Zırt deşme. iki rastgele. Tamam. Oğlum yüz seksen sekiz zırt deşme mi olmuş lan?
Sessizlik beni delirtiyor.
Aha. B C Q'su adamsın lan. Kanka vur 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 vur. Graves. Yapma ya. Kaçtı ya. Kanka üst canı alacağım. Dikkat et. Üst canı alacağım. Oraya gidiyor Graves.
Bana düşmanı göster.
Oğlum bu Graves şey yapıyor ya. Çok can çekiyor. Yardım lazım bir.
Bitkinlik attım.
Çok iyi. Öldü. Tamam çok güzel. Zed gel buraya oğlum. Dikkat et.
Ben bunu geleceği yere T P koydum. Önüne koydum.
Tamam. Gelirse ölür. Gelmedi. Bak şimdi.
Solucanlar.
Ya ne yapıyorsun lan Zed?
Bir şey deniyor gibi ya.
Çıkamadı.
Oo. Koş.
İyi iyi.
Koş.
Oh, bin beş yüz. Temiz. Zed abim deniyor bir şeyler. Artık şu itemi almalıyım. Savaş Bey kaç A D verecek bana? Bir bakalım hemen. Don ve Kudret. Kanka bak şimdi Savaş Bey'ini alıyorum. Hazır mıyız? beş yüz doksan beş A D'yim. Öf, dokuz yüz oldum. Kafayı yersin. Muhteşem. Ne bu? Zed Gragas. Hadi bakayım.
Onu ölü.
Kanka şuraya gelir mi? Oğlum ya. Kanka bana bir help gerek. Aha. Soktum şuna. Dikkat.
Cesaretlerini de kır, kemiklerini de.
Kanka bir ölmek istemiyorum şu an. Oha, iki düz vuruş attım, yedi hasara bak. Can var mı? Hiçbir yerde. Yok. Bir dakika. Dikkat et. Can alacağım hızlıdan. Ha, ultim geri geldi. Neredeler? Buradan geçmemiz lazım artık.
Zafer kanla
Ya kıçına tüküreceğim ya. Kanka şu cana gidiyor. Tamam geri git. Oğlum bir de bunun şeyi var değil mi? Buradan koşalım hızlıdan.
Tamam tuttum. Vur kanka. Oy bu öldü. Gel buraya da. Hayırlı işler, bol güneşler. Bu nasıl hasar lan? Oğlum.
bin seksen üç A'dan aldım.
<laughs> Dairene bakıyordum ben de. Kanka iki yüz otuz sekiz zırh deşmem var bu arada.
Tavullarımız çığlıklarını bastıracak.
Ver bana hızı. Ben söyleyeyim, kılıç vadisiyle girdim. yedi hasara bak.
Çığlıklarını duy.
Aha tuttum tuttum tuttum. Gidişini attım anasını satayım. Üf!
Oh.
üç K! <laughs> What the hell? Kanka şimdi ilk iksirimi alacağım. Can iksirimi de alacağım. Örsleri köklüyorum ondan sonra. Şunları bir kullanalım abi. Örsümü ver. İki rastgele. Saldırı gücü kudret çok güzel.
Oo.
on sekiz A D. Buradan da kritik mi alsam kırılmaz mı alsam? Kırılmaz alayım. Kanka bin üç yüz A D, iki yüz otuz sekiz zırt deşmem var. Artı on dört K'da canım var. Kılıç Vice'im bile bayağı vuruyor şu an.
Kılıç var şu an.
Bayağı vuruyor.
iki bin falan vuruyor. üç bin vuruyor.
Evet. Bakayım Zeri'ye kaç vuracağız denemek.
Bırakınız gelsinler.
Kanka kılıç Vice'ini basabilir miyim? Dur Zeri'ye girdim. Oha kılıç Vice'in öldü. Kanka şuna bir Q tutturayım mı?
İkisini geldim de.
Onu satayım.
Bir tane düz vuruş atsana. Yanına gidip.
Oha. İki düz vuruş attım yanlışlıkla. Bir tane atıp bırakacaktım da. <laughs> Arkadaşlar gerçekten dehşet vahşet bir şey oldu yani bu. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yani muhteşem bir şey oldu ya. Hemen bir hasar tablosuna da bakıyoruz. Oh yeah. seksen üç K hasar vurmuşuz arkadaşlar. Diğerleriyle aradaki farkı zaten bariz görüyorsunuz. Bir de tanklanana bakıyorum. Tanklananda da en çok biz tanklamışız. yetmiş iki K. Gayet güzel maç oldu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.